Hepinize birden merhaba arkadaşlar, ben Ancester. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Üçlü oynuyoruz ama mavi 3 kişi, kırmızı 3 kişi, ben tek kişiyim. Buradan bir win alırsak ne efsane olur ha. Yapar mıyız ki? Buradan böyle bir yerden ortaya gidiyorlar. Neyle kapladılar? En son tahta. Bakın ben bir kere barış isteyen bir insanım. Böyle savaştır mavaştır benim için olmaz kesinlikle. Bak mesela sakin sakin gideceğim elmasa. Önce bu elması yiyorum. Niye? Sarı yok çünkü. Peki size bir soru. Niye sarı yok? Çünkü hayır ya. Size bir soru. Niye sarı yok? Çünkü oyun başındaki bütün yeşildeki oyuncular sarıya göç etti. Niye ben de bilmiyorum. Sonra sarıdan iki kişi beraber gelmiş zaten sarıya. Bizden birisi çıktı. Falan da filan da sarı tek kaldı. Sonra tek kalan sarı da oyundan çıktı doğal olarak. Setimizi çekelim. Bunları oraya koyalım. Başlayalım gitmeye. Mavi buraya ulaşmış yalnız. Buraya alırsa yok artık diyeceğim. Buraya da gelmezsin değil mi? Değil mi mavi kardeş? Buraya da gelmezsin. Biraz kırmızı ile ilgilensin hani. Ben kolayım arkadaş. Bak. O imajı vermem lazım. Ya da oyunu bilmeyenler için. Aha, yeşil tek kişi, onu eleyelim. Bu sayede kill almış olurum, kill almış olurum gibisinden saçma bir mantık yapmazsanız sevinirim. Şimdi yeşillere resmi olarak savaş açacağım. Niye mi? Çünkü o elmas benim. O elmaslar benim olsun. Mavi geliyor mu burada? Ha, gelmiyor. İyi.
Aa, bu bana geliyor. Safçık bana gelmeyi istiyormuş. Ama çok büyük bir saflık yaptı. Hadi. Dur bunu böyle. Yalan. Ne yazmaya çalıştığını anlamadım. Türkçe meali ne zaman gelir bunun onu da bilmiyorum. Ama maviler kırmızıları öttürüyor diye görüyorum. Aa, görünmez yok varmış. Dedim neye çarptım lan ben. Gel lan. Allah Allah. Bomba yaptım.
Oy, mavi kırıldı. Hiç beklemiyordum bu arada. Lan ne uğraşacağız. Huhu, kırmızı bir daha kırıldı. Emir gelsene bir daha. Emir. Diyaset olmuşsun. Şu an bana gelmemek için kuduruyor bu arada Emir. Benden söylemesi. Ama ben mavilerden hala korkuyorum. Bir kişi kalsınlar bir. Emir her türlü elerim ben. Bombayla. Bir bombaya gider Emir. Mavi tek kişi kaldı, güzel. Bunları önümüze alıp gelir diye korkuyorum ben. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Tık. Bunu yapmazsam bunlar inviz olur gelir. Mahveder.
Hadi hızlı hızlı. Kırıldık. Oh, kırıldık. Kazması yok bunun. Bomba yetişmez. İyi günler. Belki lazım olur. Şöyle alalım. Belki lazım olur. Hani bunu hatta böyle koyalım. Hayır, bu adam ortaya falan toplamış bir adam. Ondan korkuyorum. İnci, görünmezlik, her şey var. Aynen dediğim gibi de oldu. İnci aldı büyük ihtimalle. Attı bana ve şu an görünmez. Bu sulayla benim yerimi buldu. Sen büyüdüğünde beni mi vuracaksın? Sen büyüdüğünde beni mi vuracaksın? Ha yok lan, normal gitmiş. Aa. At bombayı. At. Kanka yalnız yanıma vurup da ben böyle sıçrayacağım yok, olmaz.
Aha düştü. Dur lan. Ah be saf. Yazık, bomba atlayışı denedi adam. Buradan olmaz. Hayır yani. Şöyle bir bomba atlayış, düz bomba atlayışı olmaz bir keresinde. Ah be, saflık yaptı. Olsun, herkes arada yapar. Ben de yapıyorum bazen böyle. Yalnız onun da geçin de arkadaşlar. Ben tek kişiydim. Oyun aldım. Tek kişiydim ben, oyun aldım. Kaç killdi? 3 öldürme 0 kırma gözüküyor. Daha fazladır öldürme sayısı. Birkaç kere bombayla düşürdüm çünkü birilerine. Ve o adamın da ölmesine ben sebep oldum, sondaki adamın. Normal yürüyebilirdi, normal yol yapabilirdi. Okum olduğu için bomba zıplaması denedi. Başarısı olmasının sebebi de benim. Başarısı olacak bir şans yaptırtan benim çünkü. O şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.